Herkese merhabalar, Emine Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Tane tane lezzetli mi lezzetli bir pirinç pilavı yapacağız. Püf noktalarıyla şahane bir pilav olacak. Tarife geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Bir kaba iki bardak pilavlık pirinci alalım. Üzeri geçene kadar eli yakmayacak derecede sıcak su koyalım. Bir tatlı kaşığı tuzu da koyduktan sonra şöyle bir karıştırıp en az otuz dakika bu suda bekletelim. Daha sonra nişastası arınana kadar güzelce pirinçleri ezmeden kırmadan yıkayalım. Tencereye biraz sıvı yağ, biraz da zeytinyağı koyalım ve şehriyeleri kavuralım. Şehriyelerimiz güzelce kavrulduktan sonra pirinçleri ekleyebiliriz. Pirinçleri kırmadan nazikçe kavuralım. beş dakika kadar kavuruyorum. Bir kaşık kadar tereyağını ekliyorum. Diğer yağlarla birlikte koymadım. Çabucak yanıp pirinçlerin rengini kararttığı için. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. iki su bardağı pirince iki bardak sıcak su koyuyorum. Bir de şehriyeler için yarım bardak daha ekliyorum. Toplamda iki buçuk bardak su koydum. Bir tatlı kaşığı tuzu ilave edelim. Ardından bir çay kaşığı şekeri de koyalım. Birkaç damla limon suyu sıktıktan sonra şöyle bir karıştırıp fokurdamasını, yani göz göz olmasını bekleyelim. Fokurdamaya başladı. Altını en kısık ateşe alalım. Kapağını kapatıp on dakika kadar pişirelim. Bir kaşık yardımıyla orta kısımdan suyunu çekmiş mi diye bakabilirsiniz. Pilavımız suyunu çekmiş. Şöyle bir alt üst yapıp beş dakika kadar demlenmeye bırakacağım.
Pilavımız servise hazır. Tane tane pirinç pilavı yapmak o kadar kolay ki bu tariften sonra yapamayan kimse kalmayacak. Yapanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.